Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. AYT soru çözümlerimize başlıyoruz. Dolaşım sistemi ile ilgili arkadaşlar bir soru var. Klasik bir soru. Hem de arkadaşlar bunları hatırlatmış olalım. Bir bakalım soruya. Diyor ki insanda gözlenen büyük ve küçük kan dolaşımı diyor şekli gösterilmiş. X noktasında bulunan diyor azotlu işaretli üre molekülü Y'ye gelinceye kadar hangisinden geçmez diyor bize. Arkadaşlar şekle bir bakalım ve bu damarları bir yazalım. Bakın arkadaşlar burası vücudumuzun sağ tarafı. Kalbin sağ tarafı arkadaşlar kirli kan taşır. Kalbin arkadaşlar sol tarafı temiz kan taşır, değil mi? Temiz kan taşır. Bakın şurası arkadaşlar kulakçıklar. Bakın üstte kulakçıklar var. Altta ne var? Karıncıklar var. Şurası bakın sağ taraf olduğuna göre burası nedir? Sağ kulakçık değil mi? Sağ kulakçık. Burası arkadaşlar sağ karıncık. Burası üstteki sol kulakçık. Alttaki arkadaşlar nedir? Sol karıncık. Sol taraf temiz, sağ taraf kirli kan taşıyor. Bakın şurası arkadaşlar şu damar nedir? Vücudumuzun alt kısmında kirlenen kanı kalbin sağ kulakçığına getiren alt ana toplar damar. Tabii ki kirli kan taşıyor. Şu da arkadaşlar bakın vücudumuzun üst tarafındaki kirlenen kanı getiriyor. Bu da nedir? Üst ana toplar damar. Gelen kirli kan arkadaşlar ne yapıyor? Buradan karıncaya geçiyor. Buradan arkadaşlar kirli kan nereye gönderilecek? Tabii ki temizlenmek üzere akciğere gönderilecek değil mi? Demek ki şu damar bakın nedir? Kalpteki kirli kanı akciğere götüren akciğer atar damarıdır. Akciğer atar damarıdır. Kirli kan taşıyor. Normalde atar damarlar temizken bu kirli kan taşıyor. Ne oldu? Kan arkadaşlar burada temizlendi. Temizlenen kan ne yapıyor bakın? Sol kulakçığa geliyor. Şu damarlar ne arkadaşlar? Akciğer toplar damarlar. Akciğer toplar damarlar. Bunlar arkadaşlar temiz kan taşıyor. Ki temiz kan geldi bakın. Ne oldu? Sol karıncaya geçti. Buradan arkadaşlar aortla vücuda dağılıyor temiz kan. Bakın şu damar aort atar damar. Aort atar damar. Daha sonra bu kollara ayrılıyor. Bakın şu beynimize giden değil mi? Şah damarımız gibi düşünebilirsiniz. Beyne giden aortun kolu şah damarımız. Bakın şurası nedir? Karaciğere giden karaciğer atar damarıdır. Karaciğer atar damarı. Temiz kan arkadaşlar. Yani oksijenci zengin kanı karaciğere götürüyor. Şurası mide bağırsak atar gibi düşünebiliriz. Mide bağırsaklara giden atar damarımız.
Şurası arkadaşlar nedir? Böbrek atar damarımız. Böbrek atar damarımız. Şurada arkadaşlar bacağımıza giden atar damar diyebiliriz. Bacak atar damarı. Bakın temiz kan arkadaşlar ne yaptı? Buradan gidiyor. Organlara dağılıyor. Daha sonra kirlenen kan tekrar toplanıyor. Bakın bu bacağımızdan gelen toplar damar, bacak toplar damarımız. Bakın şuradaki damarımız hangi damar? Arkadaşlar bu böbrek toplar damarı. Böbrek toplar damarı. Normalde bakın vücudumuzun alt kısmından gelen kan alt ana toplara bağlanırken arkadaşlar sadece bakın bağırsak, mide, pankreas gibi sindirim organlarından gelen kan karaciğer üzerinden dolaşıma katılıyor. Şu damar bakın meşhur damarımız kapı toplar damarı. Kapı toplar damarı. Bu damarların arkadaşlar özelliklerini birer cümleyle bilebilmeniz lazım. Böbrek toplar damarı arkadaşlar üre yoğunluğunun en az olduğu damar. Üre yoğunluğunun en fazla olduğu damar hangisi arkadaşlar? Bakın X'ten gösterilen damar hangi damar? Karaciğer üstü toplar damarı alt anaya bağlanıyor. Yani şu X ile gösterilen neymiş? Karaciğer üstü toplar damarıymış. Üre yoğunluğu arkadaşlar en fazla olduğu damar burası. Karaciğer atar damarının arkadaşlar amonyak miktarı fazlayken karaciğer üstü toplar damarının arkadaşlar üre miktarı fazladır. Nedeni ne? Amonyak arkadaşlar karaciğerde üreye dönüştürülüyor. Peki kapı toplar damarı için ne diyeceğiz? Bakın yemekten sonra buradan yoğun bir glikoz kana karışıyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar buradaki glikoz miktarı tokluk durumunda yani yemekten sonra fazladır. Çıkışta yani karaciğer üstü toplar damarında nedir? Glikoz miktarı daha azdır. Sebebi ne? Sebebi arkadaşlar karaciğer ne yapıyor? Glikozun fazlasını glikojen olarak depoluyor. Ama açlık durumunda tam tersi oluyor. Glikojen glikoza çevrilip kana verildiği için arkadaşlar bu sefer karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz miktarı kapı toplar damarından daha fazla oluyor. Ne zaman? Açlık durumunda. Karbondioksitin arkadaşlar en fazla olduğu damar akciğer atar damarı. En az olduğu damar da akciğer toplar damarı, devamında işte aortun kolları denebilir. Bakın bize ne soruyor şimdi? Karaciğer üstü toplar damarından dolaşıma verilmiş. Bakın nereye gidecek bu? Burada arkadaşlar alt ana toplara gidecek. Oradan sağ kulakçığa gelecek. Akciğer atar damarı akciğer toplar damarından geçecek. Sonra aorta çıkacak arkadaşlar. Nereye gelecek? Böbrek atar damarıyla beraber böbreğe gelmiş olacak. Dolayısıyla arkadaşlar nereden geçmedi bakın? Böbrek toplar damarından geçmez. Alt anadan geçti. Akciğer atarından ve toplarından geçti. Aorttan zaten çıktı kalpten çıkarken böbrek toplar damarına uğramamış oluyor. Videoları beğenip yorum yazmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.